Herkese merhaba. Bilecik'ten sevgiler. Bugün mantı yapalım. Yumurtamızı kıralım. Bir yumurta. Bir bardak köy sütü kaymağı üzerinde. Tuzumuzu atalım. 2 yemek kaşığı, pardon, 1 yemek kaşığı kadar tuz. Bütün el açması hamurlarda duruma göre, hamurun çokluğuna göre ben buna 2 yemek kaşığı kadar yağ koyacağım. Çünkü hamurun güzel açılmasını sağlar. Bunları bir harmanlayalım. Evet, şöyle karıştırdık bunları. Şimdi unumuzu ilave edelim. Yaklaşık 4 su bardağı kadar un götürdü. Su bardaklarımız normal standart büyüklükte. Tuzumuzu da fazla attık biraz çünkü hamuru sıkar ve dağılmamasını sağlar. Böyle yumuşak kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzun üzerine bir bezle örtüp bir 10 dakika kadar dinlendirelim. Sonra 3-4 bezeye böleriz. Hamurumuzu yaklaşık 10 dakika dinlendirdik. Şimdi bezelere bölelim. Tahtamızı unlayalım. İki bezeye de bölebilirsiniz. Fakat açtığınız zaman mantıları çabuk sıkılmazsa üzerleri kurur. Mantıları kapatmanız zor olur. O yüzden 3 bezeye bölelim ki çabuk sıkalım, kurumasın.
Leğenimize un serpelim bolca. Bezelerimizi koyalım. Üzerine bol un serpelim. Daha çabuk hamurun kendini salmasını sağlar. Tekrar üzerini kapatıp bir 10 dakika daha dinlendiriyoruz. Sonra açacağız. Evet, hamurlarımızı 10 dakika dinlendirdik. Açmaya başlayalım. Ben burada daha önceden hazır içim vardı. Dondurucuda bulundururum sürekli. Bunu da söyleyeyim size hemen kısaca. Size kalmış içine ne koymak istediğiniz. Kıyma da koyabilirsiniz. Ben nohutlu yapmak istedim. Ben soğanı robotta kıyıyorum. Bir soğanı. Onu şöyle yağda hafif bir tatlı kaşık kadar salça koyuyorum. Çok hafif. Toz biber kullanmadığım için. İkisini aynı anda hafif soğanı öldürüp kapatıp ezdiğim nohudun içine katıyorum. Hamurlarımızı açalım. İçimizi şöyle kenara alalım. Daha rahat açmak için. Hamurlarımız kendini salmış. İlk etapta bol un sepiyoruz. Hamur açmada şu şekilde yaparsanız daha iyi olur. Bakın, sadece oklavayı kullanın. Şu şekilde. Üzerinde şöyle sürekli el gezdirirseniz ortası ince, kenarlar kalın olur. Ama bu şekilde yaparsanız ortası ve kenarları eşit olur.
İlk etapta unu serpmemizin, bol serpmemizin sebebi unu biz açtıkça hamur emer. Mantı yapacağımız için üzerinin unsuz olması lazım. Katlarken, hamurları sıkarken yapışsın diye. Mantılarda çok ince açmayacağız. Çünkü dağılır, içi açılır. Hafif kalın açacağız şöyle. Ben hamur açmayı bilmiyorum diyenler bence denesinler. Birinci de açamazsa ikinci, üçüncü mutlaka ki başarırlar. Şöyle hafif kalın bırakıyoruz normal böreklik yufkada. Hamurumuzu keselim. Bazıları işte böyle katlayarak kesiyorlar şerit halinde. Sonra da kare. Ben bu şekilde yapmak istedim. Herkes nasıl kolayına gelirse. Bir de şöyle keselim. Hamurları tam kare kesersek sıktığımızda daha güzel bir görüntü elde ederiz. Çok minik kesmemize gerek yok. Hamurlarımızı kestik. İç harcımızdan koyalım. Ben içini bol seviyorum. Siz daha az koyabilirsiniz. İçimizi koyduk. Ben şöyle kenarları şu şekilde birleştiriyorum. Ona da bir parça koyalım. Şimdi sıkılışını Şu şekilde mantılarımızı bu şekilde sıkıp tepsimize dizebiliriz. Tepsimizi bol bir şekilde yağladık. Tepsimize dizelim mantılarımızı. Arkadaşlar, mantımız kızardı gördüğünüz gibi. 180 derecelik fırında yaklaşık 20 dakika kadar kızarttık. Şimdi kaynamış suyumuz, mantımız da sıcak şekilde haşlayalım. Ben tencerede suya salmıyorum. Bu şekilde tepside haşlıyorum. Şöyle üzerine geçecek şekilde 6 bardak su koymuştum. Kaynattım. İki ocağımı da yaktım. İkisini karşılıklı. Bu şekilde suyu bitene kadar haşlayalım. Üzerini kapatıp haşlanmasını bekleyelim. Evet, mantımız haşlandı. Şimdi sarımsaklı yoğurdunu hazırlıyoruz. 2 diş sarımsağı rendeledim. Şöyle yoğurdumuzdan da karıştıralım. Yoğurdumuz da bu arada köy yoğurdu. Kendim mayalıyorum. Mantımız ılık şekilde olacak. Mantımızı haşlarken tuz serpmemiştim. Niye? Hamuruna çok tuz atmıştık. Dağılmaması için hamurun. Onun için haşlarken tuz serpmiyoruz. Yoğurdumuzu yayalım üzerine.
Üzerine tereyağı, bir yemek kaşığı dolu tereyağı, bir yemek kaşığı salça ve biraz sıvı yağ karıştırdım. Şöyle bir üzerine sos. Onu da gezdirelim. Mantımız servise hazır. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, bizi takipte kalın.